Ve 9. hadisi şerif Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki "Eksiru zikrallahi hatta yekulu mecnun." Ahmed İbni Hanbel'de, Abd İbni Hümeyd'de, İbni Abdülber'de, İbni Sinni'de, İbni Şahin'de, efendim İbni Hibban'da, El-Hakim'in Müstedrek'inde, efendim ve diğer kaynaklarda Ebu Said el-Hudri Hazretlerinden rivayet edilmiş bir hadis-i şeriftir bu. Duymuşsunuzdur belki. Eksiru zikrallah. Allah'ı zikretmeyi öyle çok yapın ki hatta yekulu desinler ki mecnun, bu adam mecnun desinler. Bu adam mecnun diyecekleri kadar size zikri çok yapın. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimeler var. Efendim, Üzkürullah'a zikren kesira. Allah'ı çok zikredin. Çok zikre ile zikreyleyin. Allah'ı çok zikriyle zikreyleyin. Sonra ve zâkirîn Allah'a kesiren ve zâkirat. Allah'ı çok zikreden erkekler, Allah'ı çok zikreden hatunlar. E'addallahu lehum mağfireten ve ecren azîmâ. İşte onlara Allah öteki sayılan vasıflara sahip insanlarla beraber bunlara da Allah ecri azim ihsan etmiştir. Büyük mükafatlar hazırlamıştır. Efendim ahirette onları ihsan edecek diye çok zikretmek ayet-i kerimelerde var. Hadis-i şeriflerde de var. Niye çok zikrediyor insan? Yani bir defa etse olmaz mı? Çok zikretmek, perçinlemek demek. Çekici çivinin üstüne çok vuruyorsun. Tak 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 tak. Ondan sonra yerleşiyor. Efendim bakırcı küt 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 çok çok vuruyor. Efendim sanat eseri ortaya şey yapıyor. Sen de zikri çok çok yapacaksın. Senin efendim kalbine, aklına, şuuruna, hafızana zikrullah tesir edecek. Çok yapılınca tekrarda fayda var. Tekrarda yerleşme faydası var. Hem de zikrullahla meşgul olmadığın zaman bil ki aklın başka şeyle meşgul olacak. Aklının fitneyle, fesatla yahut da malayani ile meşgul olması mı iyi, Allah'la meşgul olması mı? Hangisi daha iyi? Tabii Allah'la meşgul olmak daha iyi olduğu için zikri çok yapmak lazım. Efendim tesbihe çatanlar da çıkıyor. Tabii bu her şeye çatan tipler var ya böyle kaşları çatık, efendim her şeye çatan tipler. İşleri çatmak. Efendim, ha bu tesbih ne oluyor böyle? Ha bu tesbih çok zikretmenin vasıtası oluyor efendim. Ne olacak? Beğenemedin mi? Efendim bid'at. Tesbih bid'at değil.
Tesbihi sahabe-i kiram da kullanmışlar. Kimisi hurma çekirdeğinden, kimisi çakıl taşından tesbih kullanmış. Kimisi de ipi düğüm düğüm yapmış. Her düğümü bir tane gibi oluyor. Öyle kullanmış. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bir tesbihi varmış 2000 düğümlü. O tesbihi devretmeden gece uyumazmış. Demek ki en aşağı 2000 zikir yapıyor en aşağı. Kaç defa çevirdiğinde artık kendisi bilir. Allah kabul etsin, Allah şefaatini erdirsin. Sahabe-i kiram böyle yapmış, o zaman sen ukalalık etme. Bidatı sen onlardan daha mı iyi bileceksin? Sünneti bidatı, onun için ukalalık etme. Ukala insanlara söyleyin, ukalalık etmesinler. Ya İslam'ı tam öğrensinler, yarım yamalak öğrenmesinler, doğru bilsinler, doğru söylesinler ya da bilmedikleri şeylere burunlarını sokmasınlar. Cahilliklerini biliyorlarsa kenarda dursunlar, bilene sorsunlar. Niye bu kadar bugünkü konuşmamda çok çattım? Çünkü Peygamber Efendimiz bu tiplerden korkuyorum dedi. Yani tehlikeli bu tipler dedi de bu tiplerin tehlikesini cemaatin bilmesi lazım. Ramazan gelecek şimdi. İşte Recep ayındayız, mübarek olsun. Şaban mübarek olsun. Ramazan'ı Allah bizi sıhhat afiyetle eriştirsin. Bak sen şimdi o müstehcen neşriyat yapan gazetelere, mecmualara ne güzel renkli Ramazan sayfalarını tanzim edecekler. Boy boy şimdi böyle kasaplık et gibi çıplak kadın resmi neşredenler, müstehcen resimler neşredenler, efendim cinsi birleşme resmi neşreden hainler, Ramazan gelince bak şimdi ne güzel Ramazan sayfaları hazırlayacaklar. Nasıl hazırlayacaklar? Gidecekler profesörlerle anlaşacaklar. Efendim, diyecekler ki bizim gazetenin Ramazan sayfasını hazırlar mısın? Elbet hazırlarım diyecek o da. Efendim, güzel Ramazan sayfaları hazırlanacak. Efendim, güzel güzel şeyler yazacaklar. Çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Her şey güzel de Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Ey Resulüm, şu münafıklar var ya, onlar sana geldikleri zaman derler ki, dediler ki neşhedü inneke le Resulullah. Biz şehadet ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün ya Muhammed. Seni tasdik ediyoruz, sen Allah'ın Resulüsün. Ne demişler? Doğru söylemişler. Peygamber Efendimizin Resulullah olduğunu ne şehadet etmişler. Galu neşhedü inneke le Resulullah. Ha. Vallahu ya'lemu inneke le Resulü. Evet. Allah biliyor sen Allah'ın Resulüsün. Tabii öyle. Doğru. Vallahu yeşhedü innel münafıkine lekazibin. Allah da şehadet eder ki münafıklar yalan söylüyor.
Bak ne güzel. Hani münafıklar ne diyor? Neşhedü inneke le Resulullah. Biz şehadet ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün. Allah da buyuruyor ki onlara cevabı da yani üslup çok şey. Vallahu yeşhedü, Allah da şehadet eder ki münafıklar yalan söylüyorlar. Sözü doğru. Resulullah'ın peygamber olduğunu söylüyorlar. Kalbi inanmıyor da ondan. Yalan. İnanmadan söylüyor. İnanmadan söylüyor. Münafık içi kafir, dışı mümin. Çok dünyada böyle insanlar Müslümandan korktu mu, doğrudan kafirlik yapamadı mı münafıklık yapıyor. Kafirim diyemiyor, inançsızım diyemiyor. Benim de dedem müftüydü, bilmem sülalemde şu vardı, biz de Müslümanız, efendim ilkokuldayken amme cüzünü okuduk, camiye gittik, geçmiş olsun. Şimdi ne haldesin? Sen onu söyle bakalım. Onu söylemiyor. İçki içer, zina eder, kumar oynar, İslam'a çatar, sıkıştırdığın zaman biz de Müslümanız der. Kimseye de bırakmıyor. Bir de ben senden daha iyi Müslümanım diyor. Nereden ölçüyorsa. Bir de bazısına soruyorsun ya sende hiçbir Müslümanlık alameti yok. Nereden Müslümansın sen? Sen benim kalbime bak, kalbim temiz diyor. Nereden temizse kalbi görünmediği için, yani elbisesinin altında kaldığından, göğsünün içinde olduğundan kalbim temiz diyor. Senin kalbin katran gibi. Senin kalbin zehir gibi. Ne temizliği? Gitmiş Eyüp Sultan Camii'nin avlusuna dekolte kıyafetle eğildiği zaman giydiği külot görünüyor. Niye böyle giyindin buraya geldin diye söylediğin zaman benim kalbim temiz diyor. Senin kalbin temiz ama buraya böyle gelinir mi? Kalp temiz, senin kalbin temiz ama başkalarının kalbini ne diye bozma hakkın var mı yani? Böyle çeşit çeşit insanlar var. Onun için bunları böyle şey yapmak gerekiyor, söylemek gerekiyor. Zikrullah'a da çatanlar var. Gelsinler bakalım şu hadisi şerifin karşısında versin cevapları. Zikrullah'a çatıyor. Oğluna şey yapıyor, çok zikretme diyor, deli olursun diyor. Tarikata girme diyor. Hakkımı helal etmem diyor karısına. Sakın diyor tarikata girme diyor, hakkımı helal etmem. Senin böyle bir şey söylemeye hakkın yok ki. Resulullah'ın söylediğinin aksini söylemeye hakkın yok ki. Allah'ın söylediğinin aksini istemeye hakkın yok ki senin be adam. Sen çok yanlış bir yoldasın. Yanlış iş yapıyorsun. Bak eksiru zikrallah hatta yekulu mecnun. Mecnun diyecek kadar zikri çok yap diyor. Mecnun ne yapmış? Yani Mecnun aklı başından gitmiş. Bir şeye kafasını takmış. Hep onu istiyor. Öyle olunca Allah sevgisi gönlüne yerleşti mi bir insanın? Allah'ı seven bir insan oldu mu kale gibi olur.
Kale gibi olur. Altın gibi olur. Elmas gibi olur. Bütün faydalar öyle insanlardan gelir. Bütün zararlar da kalbi kara insanlardan gelir. Kalbi kara, niyeti kötü, ahlakı fena, içi fesat, bütün memleketleri batıran onlardır. Dünyayı karıştıran onlardır. Fitneyi, terörü çıkartan onlardır. Milletleri birbirine düşüren onlardır. Astıran, kestiren, öldüren vesaire hep onlar kalbi karalardır. Kalbi taşlaşmış olanlardır. Ahlakı bozuk olanlardır.